İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, yüksek nitelikli elektrik elektronik mühendisleri yetiştirir. Öğrencilerimiz bölümümüzde eğitim süreçlerini uluslararası düzeyde kabul gören araştırma odaklı yaklaşımın parçası olarak tamamlamaktadır. Öğrencilerimizi dünyanın her yerinde saygı ve kabul gören niteliklerle donatmak adına bölümümüzde yedi profesör, üç doçent, üç doktor öğretim üyesi ve bir öğretim görevlisiyle eğitim vermekteyiz. Öğretim üyelerimizin dokuzu Amerika Birleşik Devletleri'nde olmak üzere Almanya, Belçika, Fransa gibi ülkelerden eğitim veya çalışma deneyimine sahiptir. Bölümümüzde verilen eğitim kalitesini belirleyen bir başka bileşen de sahip olduğumuz araştırma altyapısıdır. on bir adet tam donanımlı araştırma laboratuvarı, öğrencilerimizin ilk yıldan itibaren araştırma ve projelerde yer almasına olanak sağlamaktadır. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz yurt içi ve yurt dışındaki saygın kamu veya özel kuruluşlarda istihdam edilmektedir. Öğrencilerimizin mezuniyet sonrası kariyer yolculuklarında üniversite sanayi işbirlikleri ve uluslararası programlar kapsamında rehberlik yapılmakta ve böylece donanımları arttırılmaktadır. İYTE Kampüsü son yıllarda yaşadığı göz alıcı gelişmelerle güvenli, barınma sorunu olmayan, keyifli bir öğrencilik hayatı yaşanabilen ender üniversite kampüslerinden biri haline almıştır. Bence İYTE'ye gelmelisin mottosuyla sizleri İYTE'ye bekliyoruz.